Yiğit Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer.
Ben de Yiğit.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft hızlı yapı kapışmalarına başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Leaf Gaming otuz beşten özenti diyenler e, desin. Özenti yapmayan yok bu Türkiye'de, onu söyleyelim. Ee, şimdi on fazla bir süremiz yok. Videoyu bitireceğim zaten. Bir yerlerimize geçelim. Sen o tarafa mı geçiyorsun?
Evet.
Tamam, ben de bu tarafa geçeyim. Konumuz arkadaşlar Minecraft, e, Minecraft'ta olan bir eşyaları yapacağız. Şimdi bak bir saniye, saniye ba- başlamadın değil mi?
Yok.
Ve şimdi başla. Ee, bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi e, ve yorum atmayı unutmayın. E, ne kadar çok e, ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok e, Minecraft videosu gelecek. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Benim zaten çizimim de kötü ya. Yaptırdığın işe bak. Evet, şu anda çok kötü oldu.
Lan!
<laughs>
Lan gel buraya.
Bakarsan bak, ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda.
Benden özenme.
Özenmiyorum ki senden. Senden özenen senin gibi olsun, ne diyeyim.
Abi ya şu.
Fazla bir süremiz yok ha, hadi. Çabuk ol. Ben nasıl yapacağım ya? Oy. Aa, dur bir saniye. Şimdi dur bakalım nasılmış bu.
Nasıl yapacağım?
Bu arada arkadaşlar e, şey e, ne diyecektim? Ha, kimin kim daha iyi yaptıysa e, yorumlarda siz belirleyin. Ona göre yani. Abi ben çizemiyorum.
Ben de yapamadım hiçbir şey.
Çizmek. Ben bir şeye benzetmeye çalışıyorum vallahi.
Benim de öyle çizimim o kadar da iyi değil.
Ne yaparsanız yapın.
Ben bir şey yaptım ama. Bu nasıl bir şey ya? Allah Allah. Başlayacağım şimdi ha. Ben yapıyorum valla. En azından bir şey yapmış olalım. Şimdi kaç saniyemiz oldu?
Kötü yapıyorum.
üç dakika geçti ha, haberin olsun. Uf çok iyi yaptım var ya, uf ula.
Kendine mi diyorum?
Ha. O kadar güzel yaptım ki anlatamam. Bu ne ya? Batırdım ben. Başka bir şey mi yapsam ya? Ne yapsam, ne yapsam? Dur lan, aklıma güzel bir şey geldi. De onu yapmak imkansız gibi bir şey. Ben bir tane yaptım da onu sayma, tamam mı?
Tamam.
Bir saniye, hop şöyle. Benim şey çok düşük ya. Heh.
Benimki sanırım bitti.
Değil mi?
Hı hı.
S- e, daha beş dakika oldu. Daha süremiz var. Daha bir şey yapacaksan yap. Sonra şuydu buydu deme.
Doğru yapayım o zaman.
Hayır, bir şeyler yap yani istersen. Başka bir şey yap istersen, istersen şey yap. Düzelt. Hop şöyle.
Ben bütün de detaylarını yapıyorum ha şu anda.
Ben de.
İnşallah güzel olur. Şimdi dur. Burası sıkıntı. Hop. Şöyle. Şu şöyle. Şu da şöyle. Abi bu nasıl bir şey ya? Kaç dakika oldu? yedi dakika oldu. Aa, ben çok ince yapmışım bunu. Neyse artık. Abi ben hiçbir şey yapmadım.
Ben yaptım valla. Yapabildiğim kadar. Benimki biraz güzel oldu gibi. Sanki.
Benimkinin yarısı yok kanka. Onu şimdi fark ettim.
Benimki galiba bitti. Ama galiba.
Ben yarısını yapmadım lan herhalde. Vallahi hiç bilmiyorum. dokuz dakika oldu.
Bir dakika mı kaldı?
Hı hı. Şimdi bak bir saniye. Son dokunuşlarını yap.
Benimki bitti zaten.
Tamam. Bir saniye. Benimki de bitti. Son beş tane bloğumu koyacağım, bitireceğim.
Bir saniye.
Bir dakika, ben de bir blok mu koysam acaba ya?
Bitireceğim kanka ama.
Benimki bitti vallahi.
Ben çok kötü yaptım ya.
Tahminime göre çok da güzel oldu.
Aa. Aa, va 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 va. Azıcık daha bir beklesen.
Bekleyelim değil mi?
Tamam.
Değil mi?
Bitti. Bitti. Şimdi on dakika olmuş. Şimdi bir saniye bekle orada. Gel yanıma. Şimdi Yiğit'inkine bakıyoruz arkadaşlar. Gel Yiğit buraya. Yiğit'inki o. Abi biliyorum senin yapacağını bak. Ben hiçbir şey yapamadım. Yiğit e, şey yapmış. E, kılıç yapmış. Tabii ki de Yiğit kazanacak büyük ihtimalle. Ben de e, bayağı zor bir şey denedim.
Şey, balon balığı.
Evet, bunu yaptım. E, hangimizinki daha iyi olmuş arkadaşlar? E, söyleyin lütfen, yorumları yazın. E, hangimiz daha iyi yaptıysa ona e, yorum atın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı sakın